He.
Birden birden hastaymış da hiç benden saklamış. Zaten biraz hastaydı da öyle acil olduğunu bildim.
Senden niye saklıyor?
Bu bir zamanlar bağırsağından ameliyat olduydu bu.
Evet.
Altı sene evvel biz orada Bucak'ta sekiz ay duyurduk kirada.
E.
Ondan geri işte o bağırsak kadar dura dura zedelenmiştir.
Allah Allah.
Ya işte birden vallahi ne olduğunu bilemedik. Bir gittik geri döndük geldik.
Hmm. <laughs> Sen nasıl öyle ya? Bu dört çeker mi nedir böyle?
<laughs>
Allah'ını sever dört çeker.
Ben fotoğrafımı çekiyorum sakın.
Ya çekmiyor, sen çekmiyorum.
<laughs> Yürüyemiyorsun ne bir ekmek etmeden geliyor.
Allah. Kimden?
Aşağıdan katmer vereyim mi?
Yok yok katmer aşağıda şey haşhaşlı yedim.
He şu şu şeyden Süleyman'ın aşağıdan.
Harma yerinde. Sül ha iyi.
<laughs> Ekmek ettik ödünç veriyor.
Şimdi sen sürekli böyle gezip dolaşman lazım.
Geziyorsun da bazı da işte evimde veremiyorsun işte kilo.
Niye kilo alıyorsun? Allah Allah.
Ne bileyim vallahi veremiyorsun dedim.
Şimdi senin e, kaç tane oğlun var? İki tane.
İki iki.
Kaç tane torun var?
Üç.
Gelinleri nereden aldın sen?
Gelinler biri Bulanık'tan. Biri de şey Omar Ali'nin kızını aldım.
Ha Ömer Ali'nin kızı, tamam.
<laughs> Nuray, Nuray biri de Bulanık'tan Mehmetcan'ın Ali'nin.
Bulanık'tan kimin kızını aldın?
Bizim Mustafa'nın teyzesinin kızı.
Bir dakika. Sizin Mustafa'nın?
Teyzesinin kızı.
He tamam.
Şey biliyorsun polis İsa var ya.
Evet.
Onun işte bacısını.
Tamam tamam.
Erol'un bak Erol'un bacanağı oluyor gari.
Tamam.
He. İşte öyle.
Eyvallah.
Vallahi.
Vallahi senin köyün arkada olduğu için seni göremiyoruz öyle.
<laughs> Doğru.
Mustafa abiyi görüyorduk öyle ama.
Doğru. O geziyordu canım da ben gitmiyordum pek bir yana gittim.
Şimdi sizin Şaban biraz daha şey, yeğeni Şaban bilgili de.
Hı.
Senin annenin sülaleleri hakkında ne biliyorsun sen?
He.
Anne illa aklında bir şey vardır. Kimler?
Vallahi kim benim dayım işte orası şey, Kabaşlar diyorlar.
He.
Kabaşlar. He.
Kabaşlar.
Kabaşlar.
Korkuteli'nde.
Korkuteli'nin Köseler köyünde.
Köşeler köyünde, tamam.
Köseler köyü. He.
Tamam. Ve babanı sen hatırlıyor musun?
Babama alagıt. Dört yaşındayım şimdi bak. Biliyorsun da öldüğünü bilmiyor. Öldüğünü bilmiyor.
He.
Ben yabanda Ankara'da ölmüş.
Hmm.
Onu öldüğünü bilmeyen işte.
Babam Kel Osman'la da arası iyiydi de babanla da arkadaşmış babam.
Doğru babam.
He.
Cemalettin babam yenice zengin olmaya durmuşmuşuz.
He.
Bakkal açmışmışız. İşte o evin yapıldığını biliyor.
Biliyorsun.
Babamı da biliyor. Ankara'da öldü onu bilmeyen işte.
Ankara'da mı öldü?
Ankara'da öldü babam ölmüş. Bilmiyoruz onu bilmeyen işte.
Hmm.
Öteki bir evin yapıldığını biliyor. Ben dört yaşındayım. Şimdi köselere gezmeye gittik böyle dayım gibi köyüne de. Orada oraları biliyorsun ediyorsun. Babamın öldüğünü bilmiyorsun. Demek ki burada ölse bilirim ben onu.
Hmm. Sen deden ismi neydi?
Dedem işte Ahmet.
Ahmet mi?
Ahmet ya. Ha.
Ha, Topal Ahmet ondan. Deden.
O to Topalamat benim kardeşim abi.
Biliyorum da e, deden Ahmet nerede ölmüş? Mezarı nerede?
Vallahi şeyde herhalde Çanakkale'de o.
O da Çanak.
Çanak Çanakkale'de he.
Hı. Davutlardan üç kişi olduğunu söylüyorlar da. Kim kim?
Çanak.
Biri deden.
Vallahi gerisini bilmiyorum vallahi bak.
Mezarı burada değil yani Çanakkale'de.
Orada Çanakkale'de, orada harp.
Orada ismi çıktı mı, şey yaptınız mı, araştırdınız mı?
Kim araştıracak bilmiyor ki. Böyle şey umarım en büyükleriymiş.
Hı.
Ekin tarlasından gelmişler. Böyle herkes şey deyince ki laf ederler Neslingen bilen. Böyle kanlı gediğinden, kanlı gediğinden, bulanık gediğinden değnek atata gitmişler. Umar demiş, evin emaneti senin, en büyük sensin demiş.
Hı.
Dedemiz gayrı. O, o gidişinde gelmemiş.
Evet.
O gidişi gidişiymiş.
Hı.
Vallahi başka kim? Onları bilmiyor bak.
Dedeniz. Eben adı neydi?
E Helme?
Helime.
Ha?
Onu da sana ismi vermişler öyle mi?
Onu da bana vermişler işte.
Senin kız kardeşin Nafiye var.
Nafiye var, Gülsüm var. Ha?
Gülsün yenge var. Başka?
Kemal kardeşimiz var.
Ha, Kemal biliyorum canım. Kemal abi var.
Ondan geri şey var.
Ha.
Konya'da Mehmet Ali var.
Hasan da rahmetlik oldu. Hasan da ben biliyorum.
O rahmetlik oldu. Ha, abim de rahmetli.
Konya'da ha tamam da Konya'da.
Hı hı, Mehmet Ali var ya, Yirik değiller ya.
Mehmet Ali var ha.
Ha.
Tamam o yaşlınız sizin ya tamam.
Başka da işte. Ha.
Tamam.
Tamam başka da vallahi ne bilmiyorum işte ben.
Ya Allah. <laughs> Sen aslında gen, sen gençsin daha aslında.
<laughs> Sen beni aldın herhalde ya.
Vallahi böyle dört değnek kullanman yanlış senin.
Abinle yaşadın. Abinle beraber çıktık Cengiz ile.
Tamam. Tamam yetmiş yaş ortaya sen erken niye dört parça?
İşte ne bileyim vallahi ben rezillik çok çektim rezillik.
Nasıl rezillik çektin?
Vallahi zengin zengin vallahi zengin evin fakir oğluydu bak.
Yok canım.
Vay vallahi o evleri biz değneğimizle koyun güttük güttük de yaptık. Bir tane bir şey yardım eden olmadı.
Hı. Ama Kel Osman zengindi ya.
Kerosman zengin idi, ili, ili zengin idi, Erbakan yedi. Tabii.
Vallahi bilmem babam para lazım oldu mu Kel Osman'a giderdi ama borç alırdı verirdi.
Ha? Tabii. Bak bir.
Hı.
Düğün edecek olan Kel Osman'a gelirdi. Motor alacak olan Kel Osman'a gelirdi. Bu garip dayı şeyde Kara Mehmetlerle araba almış da gel Osman emmi demiş.
Biliyorum.
Sen oğlanın birini bize mavi ver demiş. Bize ya demiş para vereyim de mavini vermen demiş. Ödüş para vermiş de arabaya katmış.
Ha.
Hakası olma mı dedi. Değil mi? Ya illerin herkes motor alan Kel Osman'a geliyordu.
Hı. Hı.
Gelin alan vallahi Kel Osman'a herkes altın her, herkes buradan götürüyordu. İşte kafamız çalışmadı vallahi bilmiyorum ya.
Hı. Niye size de vermiştir ya.
Doğru.
Vermedi ama ben onun çoban olduğunu biliyorum. Çok koyun güttü yani.
Çok koyun biz vallahi koyunculuğa yaptık. Ama bize benim uşaklarım bizim hepimizin kazancı bir yere döküldü. Uşak ameliye gittiyse uşaklarıma Allah razı olsun öyle ebir cübür vallahi bakın.
Hı. Aferin çocuklarını beğeniyorum ben.
Vallahi bakın hiç öyle hepimiz kazandık.
Bravo. Hı.
Ben çapaya gittiysem hepimizin kazancı bir yere döküldü biz. Biz öyle öyle vallahi öyle.
Anladım, güzel. Şu komşunun evi çok garip kaldı. Bu terk etti mi ne oldu?
Ee, işte ne, kim gelmez, ne gelmiyorlar işte, gelmiyorlar vallahi gelmiyorlar işte.
Hiç gelmezler mi? Ha. Gelmiyorlar ha.
Gelmiyorlar, gelmiyorlar.
Tuh.
He.
Yazık oldu vallahi.
İşte öyle.
Hı. İyi. Senin yolundan etmiyorum. Hadi bakalım hadi yürü.
Sen vallahi ben de yarala.
Çekeceğim çekeceğim seni. Ne çekmiş? Seni görmüyor öyle merak ediyordum. Şeyi konuşturdum.
<laughs> He, şey, gördük şeyde gör, Elif'in Elif'i konuşturmuşsun.
Gülsün'ü konuştum. Nafiye yengeyi görmedim işte komşuyu.
Televizyonda Hasan Yıl'ın televizyonda gördük.
Ha ha. Gördün değil mi Elif yengeyi?
<laughs> Gördüm gördüm, Elif Allah dedi.
Ya kötü mü olmuş?
Ne yozlar? Ne bileyim diyor. Hazar yozuzdur diyor. Yozlar olmuşuz diyor.
Ya ya bak. <laughs> Hadi bakayım dört çeker nasıl yürüyorsun bak. <laughs> Maşallah maşallah.
Bak her işimi görüyorsun ödü çekmek ediyorum bak ha.
İyi. Tamam.
Altı ödüncüm vardı onu ödedim buraya.
Aferin, aferin. Aferin.
Ceplerime de katmer kattım.
Tamam. Hadi bakalım görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere. Hadi olanlar görsün ki.
Tamam. <laughs>